MükellefTV, İbrahim Ulusoy'la beraber. İbrahim Ulusoy gerçekten çok enerjik, meslekte birliğin, hatta Çağdaş Grubun fi tarihinde ilk zamanlarda odanın kuruluşunda beraber hareket etmiş. Derneği beraber kurmuşlar değil mi? M M M Birliği Derneği'nin.
Evet.
Kamuoyunun yakından tanıdığı bir isim. Muhasebe camiasının biri TÜRMOB'un şu anda yedekten Meslekte Birlik grubunun, hayır Meslekte Birlik platformunun neydi grubun adı?
Türkiye Meslekte Birlik Platformu.
Muydu? Ee, ama seç,
Seçimlerde Meslekte Birlik Grubu olarak girdik. İsimimiz oydu.
geçen TÜRMOB'dan bahsediyorum.
Evet, evet, evet.
TÜRMOB'da sanki değişik bir isim gibi aklımda kalmış ama. Evet, e, Meslekte Birlik grubunun e, yedeğindeydiniz, değil mi?
Evet.
Listedeydiniz ama yedeğe kaldınız seçilemeyince. Öyle mi oldu?
Dördüncü sıradaydım.
Değil mi? Ha, üç yapınca Meslekte Birlik siz birinci yedek oldunuz.
Ee, e, S M M birinci, S M M birinci yedeğiydim.
Evet, dolayısıyla e, şu an TÜRMOB Yönetim Kurulu'nda rahmetli Ali Rıza arkadaşımızın yerine, Aktoran'ın yerine e, geçti, geçmesi de sorumlu oldu.
Aktoran'ın.
Şimdi buyurun, e, tekrar bu dönemde Meslekte Birliği'nin adayıyım diyor. Buyurun, söz sizin Sayın Ulusoy.
Şimdi ben e, on iki Eylül sonrasında Ankara'da derneğimiz e, yoktu. E, Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği'ni koyarak, kurarak e, Meslekte Birlik, e, e, o zamanki ismimiz Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği olarak mesleki mücadeleye başladık. Ve o günden sonra bu K üç bin beş yüz altmış sekizin yapılmasında büyük emeğimiz geçti. Turan Veldet Velidedeoğlu'yla, e, e, işte TÜMFED Başkanımız vardı o zaman, İstanbul Yüksek Ticaretlerine arkadaşı, İstanbul Derneğimizle beraber e, Yusuf Mahmutoğlu da vardı o zaman, Sakarya grubundan, Kocaeli grubundan arkadaşlar vardı.
Evet, evet. Yani. Yusuf Mahmutoğlu hala sağ, sağlığı sıhhati iyi Yusuf abinin.
Evet, evet, eski arkadaşımızdı.
Böylece analım, evet.
Böyle bir çalışmayla mesleki politikaya başladık. Ee, iki bin on yılında Osman Arıoğlu Başkan'da değişim grubu olarak e, girdik ve iki arkadaşımız yönetim kuruluna girdi. E, Denetime giren arkadaşımız vardı, disipline giren arkadaşımız vardı. iki bin on üç yılına geldiğimizde de Meslekte Birlik grubundan yönetime iki Y M M, bir S M M, e, disiplin kuruluna bir Y M M, bir S M M, denetleme kuruluna da bir S M M olarak altı arkadaşımız girdi. Ben de o zaman e, sıralamaya göre ikinci yedektim ama e, S M M yedeklerinin içinde de birinci yedektim.
Şimdi Ali Rıza arkadaşımız Eylül iki bin on beş tarihinde vefat edince e, bu konuyu e, idare hukuku profesörlerine araştırdık.
Allah rahmet eylesin. Evet.
E, oradaki kanunun tümü üzerinde inceleme bulunduktan sonra dediler ki e, kanunda beşe dört bozulmaması lazım. Y M M'nin yerine Y M M yedekten gelmesi lazım. S M M'nin yerine de S M M yedekten gelmesi lazım diye bir görüş bildirdiler. E, TÜRMOB yönetimimizde e, S M M yedeğinin yerine birinci Y M M yedeğini çağırdılar. Biz de bu yönetim kurulu kararını iptal ettik.
Yani kimi çağırdılar? Şey, e, hanımefendi, e, Yeşim Hanım'ı, evet.
E, evet, e, arkadaşımızı çağırdılar. Biz de e, idare hukuku yönünden bu yönetim kurulu kararının iptali yönünde e, dava açtık. E, mahkeme oy birliğiyle bu yönetim kurulu kararını iptal etti ve bizi e, oraya gelmemizi sağladı.
İtiraz hakları baki kalmak kaydıyla galiba, değil mi?
E, ama e, itiraz etmediler. Çünkü oy birliğiyle verilmiş bir karar olduğu için ve onlar da bu işten e, şey yapmadılar. Bizi Ocak ayındaki ilk toplantıya çağırdılar ve biz o zaman Meslekte Birlik grubu da yönetimde iki Y M M, iki S M M olarak bulunduk.
Hı hı. Evet. Şimdi de
Bütün dava şimdi şey şu, e, idare hukuku yönden denilen şey şu, her şeyi kanun düzenlemez. Ahlakın e, kanunen olsa bile ahlaken de düzgün, düzgün olması lazım kararın diye. Çünkü TÜRMOB'da biz e, doksan yedi bin meslek mensubuyuz S M M'ler olarak. dört bin altı yüz kişi de e, yeminli mali müşavir var. Biz çoktandır iddia ediyoruz. Diyoruz ki bu beşe dört yanlış.
dört bin altı yüz, o zaman yüz bini geçti mi? Şey.
yüz bir bini geçti. yüz bir bini geçti. doksan yedi binde e, e, S M M, S M, S M M var. Ve
Ben oraya katılmıyorum İbrahim Bey. Yani kanun koyucu onun ruhunu koru, yani azınlığın hakkını korumak için Ekrem Pakdemirli ile rahmetli Kahveci ile ben de o zaman konuşuyorduk bunları.
hı,
Her ikisi de rahmetli. Ee, çok da konuşuldu, tartışıldı biliyorsunuz doksanlı yıllarda. Onlar e, azınlık dolayısıyla hiçbir hükmü olmayacak seçimlerde diye böyle bir madde yapıldığı ortaya kondu yani. beşe dördün haklı bir nedeni var aslında ama tabii ki kabullenilmiyor. Yani meslek kabullenilmiyor. Yememeliği kabul ettiremediler sizlere.
e,
Sorun oradan kaynaklanıyor. Ben bu arada bunu düzeltmiş olayım diye söylüyorum.
şimdi şöyle bir durum var yalnız. E, şöyle bir durum var. E, bin beş yüz kırk tane, e, bin beş yüz otuz sekiz tane S M M delegesi var. seksen sekiz tane Y M M delegesi var.
Evet.
Şu andaki e, iki bin on altı yılında yapacağımız seçimde bin beş, bin altı yüz yirmi altı delegemiz var.
bin altı yüz yirmi altı oy.
Şimdi e, bu seksen sekiz delegenin de otuz tanesi, hemen hemen otuz tanesi de ya oda yönetimlerinde yahut da çalışanlar listesinde değil bu delegelerin, seksen sekiz delegenin. Şimdi bu delegelerden hemen hemen yarı yarıya yönetime, denetime, disipline girme şeyleri var.
Evet.
Şimdi bizim itirazımız şu. Belki bu ha, belki bu ha, belki bu durum şundan olabilir.
Hepsi hemen hemen girecek diyorsunuz. Üç, üç listede.
Biz diyoruz ki bin dokuz yüz doksanda çıktığında belki beşe dört tamam. Ama iki bin on altıya geldiğimizde bu durumun düzelmesi lazım. Çünkü biz de yirmi altı yıllık bir meslek örgütüyüz.
iki bin on altıda evet, düzelmiş olması lazım biraz.
Kendimizi ispatla, ispatladık. Yönetimin başkanı yeminli, disiplinin başkanı yeminli, denetlemenin başkanı yeminli. Kanun böyle şey yapıyor. Bırak da bunları seçilenler karar versin.
Hiç olmazsa sadece başkan yemini olsun da diğer kurullar.
Hayır, yani yönetimde yeminli diyorsun, denetlemede bir kişi seçiliyor, onu da yeminli. Disiplinde üç kişi seçiliyor, o da yeminli.
Ama ya, ya, o tamam, şöyle düşünelim, bu seksen sekiz kişiler ya.
Yani bu, evet,
Onlara hiç söz hakkı verir misiniz? Hep sizden olur. Onlar da demez mi ya biz niye seçilemiyoruz?
seçilir. Bu durumda seçilir ama dediğimiz gibi yani yeminli ille, illa yeminliden olacak diye şey yanlış.
Ha, sizlerle birlikte hareket edin. Bir yanlış.
Bu yanlış.
O hep yanlış. Evet.
Bizim şeyimiz bu.
Peki ben, e, ben sadece söylenenlerin sözcüsüyüm. Şimdi e, İbrahim Bey, İbrahim Usta. Peki e, Meslekte Birlik Grubu Eray Mercan başkanlığında büyük ihtimalle biz öyle aldığımız duyumlar bir liste yapacak ama e, Meslekte Birlik Grubu'nun şu anda üç tane, dört oldu, üç oldunuz galiba.
Dört yönetimdeyiz.
Dört yönetimde biri vefattan,
İki disiplinde, iki disiplinde bir de denetlemede yedi kişiyiz. on dokuz, on, on, on yedi kişinin dokuz kişisi, yedi kişisi e, meslekte birlikten şu anda.
anladım, biri vefattan, öbürkü e, üç, üçtünüz galiba seçimi.
Öbürkü de şeyden e, üçlük dört oldu işte.
Dört oldunuz.
Ha, dört oldu.
Evet, e, şimdi peki bu seçimleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Delege sayısını falan söylediniz. İşte bin altı yüz yirmi yedi delege var. Bu bin altı yüz yirmi yedi delegenin yüzde kaçını Türkiye Meslekte Birlik Platformu illerde çıkarmıştır?
Bizim e, sayımız yüzde otuz otuz beş civarındadır genelde.
Hı hı.
Küçük odaların çoğunda biz varız.
Hı hı.
Bütün odalarda varız da küçük odalarda daha çok. Bu e, farkın açılması Ankara'da mesela meslekte birliğin delegesi daha fazla.
Evet.
E, bu, o, evet.
seksen iki seksen ikiye denk geliyor. Ortanın solunu başa baş.
Şimdi öbür tarafta şeyinkine gelirsek İstanbul'da biraz fark açık, İzmir'de açık ama diğer vilayetlerde biz öndeyiz. Şimdi bu seçime üç liste halinde girileceğini tahmin ediyoruz. Masum Başkanımız giriyor. Ee, Çağdaşlardan e, Cemal Yükselen hocamız e, başkan.
İsimleri doğru koyalım. Masum Bey sizden değil. Ee, Masum Bey e, D M B adayı mı?
Ma- Masum Bey
Herhalde öyle.
e, katılımcı grup, katılımcı grup, katılımcı grubun adayı olarak e, e, biliyoruz.
Tam grubunun katılımcı grup mu? Öyle mi diyor?
Bizim meslekle birlikten de e, işte öne çıkmış arkadaşlarımız var. Fikret Baş arkadaşımız var.
Hı hı.
E, Eray Mercan Üstadımız var. E,
Biz yazmıştık evet onları. Şey, Fikret Baş, Nevzat Barak ismi geçiyor galiba.
e, Nevzat Barak Üstadımız var. İbrahim Türkiş Üstadımız var. Bunların kararını Türkiye Meslekte Birlik Platformu'nun yirmi altı yirmi yedisinde yapacağımız toplantıda karar verip birinin başkanlığında bu işi koşturacağız.
Yani ben şimdi gazeteci olarak tabii dürtüyor bana. Ben hangisini sizce e, oturur başkanlığa? Hangisinin şansı yüksek?
Ben
Üstelik yürütmedesiniz siz. Yakalamışken sorayım.
ben serbestten gelen bir arkadaş olarak bu işin e, serbestten gelen tarafında olmasını arzu ediyorum.
Karışmayacağım diyor.
Tabii arkadaşların fikirlerine saygılıyım ama dediğimiz gibi e, ille merkezi denetim elemanının başkanlığında gitmesini,
Hayır, o artık mecburen öyle gideceksiniz de.
evet, evet.
E, mecburen yasaya göre mecburen
Yasaya göre bir yeminli başımızda olacak mutlaka.
olacak o mecburen.
Evet.
E, sizce hangisinin istişare konseyinde karar vereceksiniz?
Evet.
Hangisinin şansı yüksek yani? Eray Bey'in mi? E, Nevzat Bey'in mi?
Bir şey de, şimdi böyle bir rey ihtisas etmiş gibi olurum. Onun için ha, şimdi bunu yirmi altısını beklememizde fayda var diyorum.
Ama ben de gazeteci olarak sormasam ayıp olur yani. Bekleyelim, evet. Peki, peki.
Evet.
Ee, şimdi üstadım çok teşekkür ediyorum bu açık yürekliliğinize.
Evet.
En azından cevap vermeyeceğim diyorsunuz veya veremeyeceğim diyorsunuz. Ee, şeyi bakınca meslekte birliğin şansını nasıl görüyorsunuz? Bu dördü korumanız biraz zor gibi geliyor bana.
Benim bir fikrim de meslekte birlik bu dönem eğer biz bu dediğim oy oranını alırsak alırsak dört dört Biz dört üç, dört üç, dört üç iki olur diye düşünüyorum.
Yani dört yüz üye,
Aynı bizim Ankara Odası'ndaki seçim gibi dört üç iki olur diye düşünüyorum.
dört üç,
dört Çağdaşlar alır.
o sizin gönlünüzden geçen ama evet.
üç üç biz oluruz. iki de Masum Başkanımın olur diye düşünüyorum.
Çağdaşları niye bu kadar erittiniz peki?
Çünkü Ma- Masum Türker Başkanımız nereden alacak? Çağdaşlardan alacak diye düşünüyoruz. Çünkü geçen dönem bin sekiz yüz kırk üç oyları vardı. Bu şimdi e, bir artış var. Bu artışı da koyarsan e, ikiye bölünecek. Yani Masum Bey bizden oy alabilir ama Çağdaşlardan daha çok alır.
Evet. Benim şeyim şöyle üstadım, yani e, isterseniz bir Mehmet Koç'u bir de şeyi dinleyin hocayı. Cemal Yükselen'i bizim T V'de var.
Evet.
E, Mehmet Koç'u da koyacağız bugün söylemi, biliyorsunuz onların yürütmesinde. Nerede ayrılıklar başlamış Masum Bey'le? İşte siz de az çok tahmin ediyorsunuz ama e, daha sağlıklı bir bilgiye varacağız. Ben de iyice aydınlandım. Ben biliyordum, onları vermişiz gazete olarak aslında parça parça ama Koç hepsini bütünledi. Ee, iyi bir profil çizdi yaptığımız söyleşide. Beraber koyacağız. İşte ikiniz bu akşam hazırlamış oluruz.
Evet.
Hem daha iyi birbirinizi tartarsınız diye.
Mehmet e, Koç'la biz uzun uzun zamandır zaten e, beraberiz.
Ee, eğer Koç'un arkadaşsınız yani.
Yani doksandan beri birbirimizi tartarız.
Evet, evet. Tabii tabii. Ee, şimdi <clears throat> şey açısından siz diyorsunuz ki biz e, asgari üç alırız diyorsunuz.
Evet. Evet.
Masum Bey de iki, yani yendiniz gitti orayı, beraber hareket edersiniz.
İki. E, aynı şimdi de iki bin onda Ankara'da e, dört üç iki olmuştu. iki bin on altıda da dört üç iki Ankara oldu. iki bin on altıda da TÜRMOB dört üç iki olur diye düşünüyoruz.
TÜRMOB'u böyle yapacağız. Bence çok iyimser düşünüyorsunuz ama e, hadi gönlünüze göre çalışın diyeyim, ne diyeyim.
Evet.
Şimdi e, başka, siz adaysınız grubunuzdan.
Evet.
Kaçıncı sırada yer verir grup size?
Ben e, eğer e, sıralamanın e, mah- mahkemeyle bir görüşeceğiz bu konuyu. Çünkü e, önceden e, bizim kanunumuza göre kırk, kırk birinci kırk ikinciye göre e, birden dokuza kadar bölünüyor oylar. Halbuki son benim kararımda Y M M'ninkini ayrı bölüyor, S M M'ninkini ayrı bölüyor olunca burada doğrusu bu çünkü e, kim e, kimden eksilme olursa e, oradan geliyor.
Doğrusu bu mudur? Tabii. Hı.
Mesela şimdi e, Yücel Bey, evet Yücel, Yücel Bey e, İstanbul Odamızın başkanı oldu.
Sizin dediğiniz gibi olursa evet.
Odamızın, TÜRMOB'un genel sekreteriydi.
TÜRMOB istifa eder.
Onun yerine Zeki Bey çağrıldı.
E, niye yedekteki e, Y M M çağrılmadı? Çünkü bir kural getirildi.
E, bağlı. Evet.
Bu kurala göre TÜRMOB yönetimi de e, Y M M boşalırsa Y M M'den çağıracak, S M M boşalırsa evet, S M M'den boşalırsa S M M'yi çağıracak.
O da sizin aldığınız kararla. Evet. Hı hı. Aslında güzel bir karar almışsınız.
Yani,
Sememelerin de yememelerin de hakkı korunuyor.
tabii yani hiç olmazsa
Size bu iki kesimde te- tebrik etmesi lazım.
yani genel kurulun e, vermiş olduğu kararı yönetim kurulunun değiştirmemesi de. Nasıl seçilmişlerse o şekilde. Zaten ilk seçilmede beş Y M M, dört S M M seçiliyor.
Evet.
Böyle olduğu için de buradaki kanunun vermiş olduğu ruhuna uygun bir karar verilmiş oluyor.
Hı hı.
E, bu disiplinde biliyorsun üçe iki, e, denetlemede de e, en az bir yeminli dediği halde biz birinci sıraya S M M'yi koyuyoruz.
Hı hı.
Böylelikle böylelikle e, iki S M M bir Y M M seçiliyor. Şu anda TÜRMOB'un denetleme kurulu da bu işi yapısı bu şekildedir.
Hı hı. Peki e, sizi hala orayı net bir şey söylemediniz. Kaçıncı sıraya koyarlar? Yani grubunuzda sizin gönlünüzden ikinci sıra olmak geçer tabii ki, değil mi?
Şimdi tabii ki yani birinci başkan adayı, ikinci S M M herkesin gönlünde ben geçerim.
Hı hı. Peki Abdülaziz Bey e, fedakarlık edecek mi bu dönem aday oldu?
Fakat zannediyorum bizim daha önceden almış olduğumuz bir karar vardı. İki dönem seçilebilir diye.
İki dönem tabii, evet. Hı hı.
Abdülaziz Bey bu süresini doldurduğu için İstanbul'dan onun yerine bir değerli başka bir arkadaşımız gelecek diye düşünüyoruz.
Şey midir, Salih Bey'in adı geçiyor ama biraz.
Tabii Salih Çakır Bey uzun müddettir meslekte birliğe hizmet eden bir arkadaşımız, yakışır.
Evet, yani ben böyle bir şeyler bugün daha önce duydum birkaç yerden. Olmayı başka ihtimali var mı İstanbul'dan Salih Bey alternatif?
Daha İstanbul karar vermedi ama yani yani Salih Bey daha
Dolayısıyla biz Ankara'ya bakıyoruz diyorsunuz, evet. Ama genel olarak orada ilgilendiriyor sizi.
evet, evet.
Yani sizin ikinci riki, ikinci,
Platformunda uzun zamandır sekreterliğini yapıyor arkadaşımız.
evet evet, e, ikinci sıra rakibiniz Salih Bey yani.
Evet.
Hı hı. Peki, e, çok net, çok şey cevaplar alıyoruz. Çok teşekkür ederim. İlave etmek istediğiniz bir şey var mı kamuya duyurmak istediğiniz?
Bizim bütün şeyimiz şu. iki bin ona kadar TÜRMOB yönetimi masa başında tespit edildi hep. iki bin onda biz bu işin içine girdikten sonra
Yani beş bin yedi yüz seksen altı ile
beş bin yedi yüz seksen altıyla delegenin ayağına gidildi, çayı içildi, eli sıkıldı, yanağından öpüldü. Çünkü delegenin hatırı soruldu.
evet.
Şimdi onun için delege kıymetlendi.
Hı hı.
Mutlaka bu seçimde de bin altı yüz yirmi altı delegenin hepsinin Gön, e, gönlü sorulu, gönlü, gönlü hoş tutulacak. Bunlarla ilgili e, dilekleri, istekleri not edilecek. E, TÜRMOB'da ilgilenilecek. Böyle olduğu müddetçe bu sefer daha bir katılım olacak.
Evet.
Geçen dönem biliyorsunuz Çağdaşlar Ankara grubunun e, bir arkadaşımız Ali Rıza Bey'i koymuşlardı. Bu grup bazı arkadaşlar oy vermeye gitmediler. otuz kişi kadar Çağdaş gruptan, Ankara grubundan arkadaşlar oy kullanmadı. Benim duyumlarıma göre de, de benim duyumlarıma göre de eğer Ankara delegesinin Çağdaş grubun istediği bir arkadaş olmayıp da tepeden inmeci isimler getirilirse gene oy kullanmayacakları diye bir duyum alıyoruz.
Evet. Tamamlayın.
İnşallah e, gönüllerine göre bir aday tespit edilir de o arkadaşlarımız da oy kullanır diye düşünüyorum.